Keşke ALLAH beni yaratmasaydı. O zaman hiçbir acı da çekmeyecektim. Bu daha iyi olmaz mıydı? Bu tür düşünceler yaşadığınız zor zamanların bir sonucudur ve sıkıntılı günlerden geçen ve kendini çaresiz hisseden her insanın aklına gelebilecek düşüncelerdir. Yani zaman zaman aklınıza bu tarz düşüncelerin gelmesi normaldir. İnşallah en yakın zamanda dünya sıkıntılarınız hafifledikçe bu duygularınız da değişecektir. Ancak uzun zaman devam ederse yeni psikolojik sıkıntılara neden olabileceği gibi Allah korusun imanınıza da zarar verir. İşte bu tür düşüncelerle başa çıkmanıza yardımcı olabilecek bazı öneriler. Acılarınıza bakış açınızı değiştirin. İnsanları rahatsız eden, çok üzen çoğu zaman olaylar değil, insanların o olaya verdiği anlamlardır. Siz de sıkıntılarınıza karşı bakış açısını değiştirirseniz düşünceleriniz ve duygularınız da değişir. Öncelikle kendinize bu duyguların geçici olduğunu ve zor zamanların ardından genellikle daha iyi günlerin geleceğini hatırlatın. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de fe inne me'al usri yusra, yani elbette her zorluğun yanında bir kolaylık var der. Siz de sık sık fe inne me'al usri yusra deyip ona sığının ve sıkıntılarınızın arkasında gelecek müjdeyi bekleyin. Ömrünüzün sadece dünya ile sınırlı olduğunu düşünürseniz acılara katlanmak zor olur. Oysa ki bizim ebedi bir hayatımız var. Dünya hayatı ebedi hayat yanında bir saniye denecek kadar kısadır. Siz de ebedi hayatınızda sahip olacağınız nimetleri düşünürseniz hem dünyaya gelişinize pişman olmaz hem de acılara katlanmanız daha kolay olur. Kendinizi tıpkı eğitim sonrası hayatı düşünerek ders çalışan bir öğrenci yerine koyun ve onun gibi düşünmeye çalışın. Dersler ve sınavların ağır yükü altında zorlanan bir öğrenci keşke hiç eğitim almasaydım, üniversitede okumasaydım deyip okumaktan vazgeçse cahil bir insan olarak kalacak. Ama eğitimle kazandığı seviyeyi ayrıca eğitim sonrası yapacağı mesleği düşününce tahsil yaptığına sevinecek. Bundan dolayıdır ki milyonlarca öğrenci üniversite okumanın zorluklarını bilmelerine rağmen bir fakültenin en sıradan bir bölümünü kazanmak için ne kadar ter döküyorlar. Üniversitede olunca ne kadar seviniyorlar. Aynen bunun gibi insanlar da dünyaya gelmekle yokluktan varlık alemine çıkıyor. Allah'ı tanımak ve iman etmekle de kömürden elmasa terfi ediyorlar. Bunlar gibi aklınıza gelen ve yaşadığınız tüm olumsuz düşünceleri yeniden çerçeveleyip onları daha olumlu ve yapıcı hale getirebilirsiniz. Örneğin yaşadığınız zorlukları bir büyüme ve öğrenme fırsatı olarak görebilirsiniz. Çünkü insanları ancak zorluklar ve sıkıntılar olgunlaştırır, mükemmelleştirir. Bu da uzun vadede daha olumlu bir bakış açısı geliştirmeye yardımcı olabileceği gibi acılarınıza sabretmeyi de kolaylaştırır. İbadetlerinize ağırlık verin ve dini yaşayan bir çevreye girin. İbadetlere ağırlık vermek size iç huzuru kazandıracak, hayatınıza manevi ve yüce bir anlam katacaktır. Bunun için farz ibadetleriniz yanında nafile İbadetlerinizi de arttırın. Ayrıca dini cemaatlere veya manevi topluluklara katılmak manen destekleyici olarak size fayda sağlayabilir. Sizinle aynı veya benzer acıları yaşayanlarla bir araya gelin. Benzer deneyimler yaşayan insanlarla bir araya gelmek destek ve anlayış bulmanıza yardımcı olabilir. Bu destek grupları duygularınızı paylaşabileceğiniz ve başkalarının deneyimlerinden öğrenebileceğiniz bir ortam sağlar. Acılarınızı kabul edin. Acılarınızı isyan ve şikayet duyguları ile dile getirmek yerine onları kabul edin. Unutmayın ki yaşadığınız duygular geçicidir ve zamanla bu duyguların üstesinden gelmek mümkündür. Hayatta her zaman zor zamanlar olabilir. Ancak bu zamanları atlatmak için yardım almak daha iyi bir geleceğe doğru adım atmak için önemlidir.